Evde televizyon yok, gün içerisinde izlemiyorlar ancak misafir gelince telefondan çizgi film kanalı açıyorum. Bazen iki saat aralıksız izliyor misafir olduğu için engelleyemiyorum. Bu misafirliklerde de aynı şekilde oluyor. Ne yapmam lazım diyor. Bu konu gerçekten hayat içerisinde çok yaşanan bir durum.
Ya ne kadar üzücü değil mi? Bizim çocukluğumuzda internet, tablet, telefon falan yoktu ve biz misafirlikleri hakikaten misafirlerin çocuğuyla keyifle oynamak için dört gözle beklerdik yani. Bak çocukluk hiç değişen bir şey değil. Çocuk milleti oyun kurar. Ama biz aman bir şey olmasın, aman misafirlikte otursun falan. Yani bunu yapmamamız lazım. Çocuklar oynayacaklar ve evet gidilen ev dağılacak. Ve evet eşyalara dokunulacak. Yani bunu ne için söylüyorum? Gittiğimiz yer için değil. Biz de evimize aldığımızda bu kabullerle alacağız ve çocuklar e, tablete, telefona bakmak istediklerinde diyelim ki onları evet oyuna yönlendirmek en şeyi. Belli bir yaş üstünde, on iki yaş üstünde çocukların gündeminde çok işte YouTuber'lar, oyunlar falan ayrıca yer tuttuğu için evet isteyebiliyorlar ama küçük yaş grubu asıl şeydir yani oyuncaklar ve oyundur. Hiç oyuncağı olmasa bile çocuklar inanılmaz hayal oyunları oynarlar. Şimdi biz bunun farkındaysak bunu diğer oradaki annelerle hemen konuşabiliriz. Yani şu mesela bir çözüm olabilir. Çünkü çocuklar buna itiraz etmez. Bak iş yetişkinde bitiyor. Yanımızda mesela giderken belli birkaç çantamıza oyuncak atıp, diyelim ki kız çocukları varsa birkaç evcilik malzemesi falan atıp gittiğimizde anneler şey vermeye yeltendiklerinde de boş ver boş ver hiç vermeyin. Bak biz de burada evcilik oynuyoruz şimdi. Onlar da evcilik oynasınlar falan deyip belki ön ayak olabiliriz ona. Kendi evimize çağırmak bir çözümdür. Kendi evimizde teknolojik şeyler olmayıp kaldırıldığında mesela biz de açmayalım. Çünkü hanımefendi ne diyor? Bize geldiklerinde de açıyorum diyor, misafire gidildiğinde de. Biz açılmayan ev olalım mesela. Diğer anneler de şunu görebilirler böylece. Açılmadan da oluyor demek ki. Ha benim çocuklarım da bana sormuyorlar mı arkadaşları geldiğinde? Enes mesela diyor anne diyor işte PlayStation açıp maç oynayabilir miyiz? Oğlum diyorum çıkın bahçeye maç yapın. Yani yönlendirici olmak.
Hı hı.
Ha bu zamanda evet hiç yok diyemiyoruz. Var çocukların hayatında da. Ama sadece oturup onu oynamaları bence bir problem. Çünkü çocuklar çok güzel oyunlar kurarlar. Yeter ki o alanı sağlayalım.
Burada o zaman belki şöyle bir yaklaşım çözüm olabilir mi? Önce yetişkinler bir kendi arasında bu konuyu çözmesi lazım ki.
Evet, evet,
Çünkü mesela tamam biz oturacağız, sohbet edeceğiz. Eyvallah. Eğer çok hususi bir konu konuşulacaksa belli bir süre tablet, telefon verip yani çocukları tam manasıyla o off konumuna, çünkü off konumu oluyor yani.
evet.
Ben hatta diyoruz ya zombi konumu oluyor. <laughs> Zombiye dönüşüyor.
<laughs>
Orada hiç hareketsiz bir vaziyet, fıtrata aykırı yani.
Duruyorlar. Tabii.
Çok önemli bir toplantı yapmamız gerekiyor diyelim ki bizim de başımıza geliyor. Mesela bazen bir e, radyoda vesaire toplantı yaptığımız zaman e, bunun sınırı belli. İşte yaklaşık biz bu toplantıyı on beş dakikada yaparız, yirmi dakikada yaparız. yirmi dakika çocuklar burada bir şeyinize yap. Bunu aslında yetişkinlerin bir organizesini yapıp Çocuklar eğer bunu e, ondan sonra biz sohbetimize çocuklu aileyiz yani çocuklarla yapacağız. Belki aileden bir tanesi nöbetçi olur. Yani dönüştürürüz bunu, değil mi?
Yani.
Çocuklarla beraber şey olsun, orada bir zarar verecek bir şey varsa. Yani bunun önüne belki yetişkinleri programlayarak geçmek çok daha iyi olur.
Aynen. Bu ortamlara e, Adana'dan katılan izle, izleyenimiz çok güzel söylemiş. Mesela çocuğun günlük bir tablet hakkı varsa evet orada kullanabilir. Hani herkes izliyorken ona da vermek için.
Hı hı.
Ama temelde dediğin gibi fıtrata aykırı bir şey yani. Çünkü o tabletleri kaldırıldığı an çocuklar oturup sıkılacaklar mı? Annelerin başını ettiremeyecekler. Yo, çocuk millete tak diye oyun kurar yani. Çocuğun bununla ilgili bir sıkıntısı yok ki. Biz alıştırdıysak ve bir alışkanlığa dönüştüyse bir sıkıntı yaşıyoruz. Temel problem bence orası oluyor.
Hı hı.
O yüzden kapansın bir televizyonlar, alınsın bir tabletler ve çocuklara diyelim ki sadece şunu diyelim. Hadi gidin oynayın yavrum. Bak gör ne, ne güzel oyunlar oynayacaklar. Bence orada bir sıkıntı yok. Yetişkin olarak zihin formatımızı biraz değiştirmemiz gerekiyor.
Değiştirmemiz lazım. Evet, bu bilgi önemliydi. Şimdi